Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'la ilgili çok güzel bir e, paylaşım gelmiş. E, Özge Yağız e, ona verilen sorulara cevaplamış. E, arkadaşlar, Baba dizisinin oyuncusu olan Özge Yağız'a e, her şeyin e, çok iyi olduğunu, her şeyin dengede olduğunu söylemiş. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Kuşadası'nda tatilde olan e, çiftimiz e, gece görüntüleriyle barışık haberini duyurmuşlar. Fakat arkadaşlar e, birbirlerinin fotoğrafını beğeniyorlar, birbirlerini takip ediyorlar, birlikte olan fotoğraflarını paylaşmamışlar. Çok güzel fotoğraflar bekliyoruz. Fakat e, sosyal medyada birbirlerini takip eden ünlülerimizin e, fanları tarafından e, gönderilen mesajları beğenilmesi onların çok mutlu olduklarını ve bir yerde olduklarını gösteriyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.